Yunanistan, tarihi zenginliği ve antik mirasıyla dünyanın en çok ziyaret edilen ülkelerinden biri. Özellikle Atina'daki Akropolis, Epidaurus Tiyatrosu ve Delphi gibi antik alanlar binlerce yıl öncesinin izlerini bugüne taşıyor. Ancak bu eşsiz yapılar sadece zamanın ve doğanın değil, aynı zamanda insan eliyle gerçekleşen zararların tehdidi altında. Son yıllarda bu tehditlere karşı alınan önlemler arasında Yunanistan'da tarihi yerlere topuklu ayakkabıyla girme yasağı öne çıkıyor. Bu küçük detay aslında hem ülkenin kültürel mirasını koruma konusundaki kararlılığını hem de ziyaretçilerin sorumluluğunu ortaya koyan önemli bir düzenleme. iki bin dokuz yılında yürürlüğe giren bu yasak ilk bakışta bazılarına tuhaf gelebilir. Neden bir ayakkabı tipi tarihi alanlara girişte engel olsun ki? Fakat işin arka planı antik yapıların hassas yüzeylerinin korunmasıyla ilgili. Akropolis gibi alanlar çoğunlukla mermer ve diğer doğal taşlardan inşa edilmiş. Bu yüzeyler binlerce yıl boyunca rüzgar, yağmur ve güneşin etkisiyle aşınmış olsa da insan eliyle oluşan hasarlar çok daha hızlı ve belirgin olabiliyor. Özellikle sivri topuklu ayakkabılar ağırlığın küçük bir noktada yoğunlaşması nedeniyle mermer zeminlerde derin çiziklere ve kırıklara yol açabiliyor. Günlük hayatta fark edilmeyen bu küçük izler zamanla birikerek tarihi eserlerin bütünlüğünü tehdit ediyor. Yunanistan Kültür Bakanlığı ve ilgili koruma kurumları bu konuda oldukça hassas davranıyor. Zira antik alanların korunması sadece ülkenin turizm gelirleriyle ilgili değil, aynı zamanda dünya mirasına karşı bir sorumluluk anlamı taşıyor. Akropolis'in beyaz mermer basamaklarında oluşan çizikler ve aşınmalar, geri döndürülmesi mümkün olmayan kayıplara sebep olabilir. Bunun önüne geçmek için ziyaretçilerin düz tabanlı ve rahat ayakkabılar giymeleri teşvik ediliyor. Hatta bazı alanlarda girişte ayakkabı kontrolü bile yapılabiliyor. Bu yasağın ihlali ise ciddi sonuçlar doğurabiliyor. Yunanistan'da tarihi alanlara topuklu ayakkabıyla girmek dokuz yüz avroya kadar para cezası gerektiren bir davranış olarak kabul ediliyor. Bu rakam bir turist için oldukça caydırıcı. Dolayısıyla Yunanistan'ı ziyaret etmeyi planlayanların özellikle antik alanlar için hazırlık yaparken ayakkabı tercihlerine dikkat etmeleri şart. Sadece mermer zemine zarar veren topuklu ayakkabılar değil, aynı zamanda ağır ve kaygan tabanlı ayakkabılar da tehlikeli kabul ediliyor. Hem kendi güvenliğiniz hem de tarihi yapıların korunması için düz, rahat ve mümkünse spor ayakkabılarla gezmek en doğrusu. Yasak sadece ayakkabılarla sınırlı değil. Yunanistan'daki tarihi alanlarda yiyecek ve içecek getirmek, antik taşları kaldırmak, sarhoşken ziyaret etmek gibi davranışlar da yasak. Bunların her biri hem tarihi değerlerin korunması hem de ziyaretçilerin güvenliği için uygulanıyor.
Örneğin yiyecek ve içeceklerin tarihi taşlara dökülmesi hem kimyasal hem de fiziksel zararlar oluşturabilir. Sarhoşken ziyaret ise hem kişinin kendi güvenliğini hem de alanın bütünlüğünü riske atıyor. Tüm bu kurallar antik alanların gelecek nesillere sağlıklı şekilde aktarılması için hayati öneme sahip. Yunanistan'daki bu yaklaşım aslında dünya genelindeki birçok tarihi alan için örnek teşkil ediyor. Kültürel mirasın korunması yalnızca yerel yönetimlerin ya da koruma kurumlarının değil, her bir ziyaretçinin sorumluluğu. Topuklu ayakkabı yasağı bu sorumluluğun somut bir göstergesi. Özellikle kadın ziyaretçilerden bazen eleştiri gelse de çoğu zaman alanı gezdikten sonra neden böyle bir yasak olduğu daha iyi anlaşılıyor. Mermer zeminde yürürken ayağınızın altındaki dokuyu, taşların binlerce yıl önceki işçiliğini ve her adımınızın ne denli hassas olabileceğini fark etmek bu yasaklara saygı duymanın en iyi yolu. Tarihi alanları ziyaret etmeden önce yerel düzenlemeleri araştırmak ve hazırlık yapmak büyük önem taşıyor. Akropolis gibi alanlarda girişte bilgilendirici tabelalar yer alıyor ve görevliler ziyaretçilere uygun davranışlar konusunda uyarılarda bulunuyor. Hatta bazı rehberler mermerin üstünde oluşan eski ve yeni çizikleri göstererek küçük bir ayakkabı topuğunun bile nelere yol açabileceğini anlatıyor. Bu bilinçlendirme hem turistlerin hem de yerel halkın kültürel mirasa daha fazla sahip çıkmasını sağlıyor. Yunanistan'ın aldığı böyle önlemler sadece koruma değil, aynı zamanda ziyaretçilerin deneyimlerini de olumlu yönde etkiliyor. Düz tabanlı ve rahat ayakkabılarla gezmek antik alanlarda daha güvenli ve konforlu bir ziyaret sunuyor. Mermer üzerinde kayma riski azalıyor, uzun yürüyüşler daha kolay hale geliyor. Böylece ziyaretçiler tarihi atmosferin tadını çıkarırken kendi sağlıklarını da riske atmıyorlar. Yasakların uygulanmasındaysa teknolojiden de faydalanılıyor. Güvenlik kameraları, alan görevlileri ve girişte yapılan kontroller ihlalleri en aza indiriyor. Özellikle yaz aylarında yoğun turist akını olduğunda bu kontroller daha sıkı hale getiriliyor. Cezalar ise sadece parayla sınırlı değil. Bazen ziyaretçilere alanı terk etme zorunluluğu da getirilebiliyor. Bu noktada Yunanistan'ın tarihi mirasa ne denli önem verdiğini bir kez daha görmek mümkün. Elbette tüm bu düzenlemeler ve yasaklar Yunanistan'ın zengin kültürel mirasını koruma amacını taşıyor. Antik alanlar sadece taş ve mermerden ibaret değil. Binlerce yıl boyunca yaşanmışlıkların, inançların, sanatın ve bilimin izlerini taşıyor. Her bir çizik, her bir aşınma bu mirasın kaybolmasına neden olabilir. Topuklu ayakkabı yasağı bu anlamda sembolik bir önlem gibi görünse de aslında çok daha büyük bir sorumluluğun parçası. Sonuç olarak Yunanistan'a seyahat etmeyi planlayan herkesin antik alanlara giderken ayakkabılarını dikkatle seçmesi gerekiyor. Düz ve rahat ayakkabılar hem ziyaretçilerin güvenliğini hem de tarihi yapıların korunmasını sağlıyor.
Ayrıca diğer kurallara da uyarak bu eşsiz alanların gelecek nesillere bozulmadan aktarılmasına katkıda bulunmak mümkün. Çünkü kültürel miras yalnızca bir ülkenin değil, tüm insanlığın ortak değeri. Her birimizin sorumluluğu ise bu mirasa saygı göstermek ve korumak. Yunanistan'daki topuklu ayakkabı yasağı, bu sorumluluğun küçük ama çok anlamlı bir parçası olarak tarihe geçiyor.